Jeffrey Lionel Dahmer, diğer adıyla Milwaukee Yamyamı veya Milwaukee Canavarı. Amerikalı seri katil ve tecavüzcü Dahmer, 1978 ve 1991 yılları arasında çoğu Asya ve Afro-Amerika kökenli 17 erkek ve oğlan çocuğunu öldürdü. Cinayetleri genel olarak tecavüz, işkence, parçalama, nekrofili ve yamyamlık gibi suçlarla beraber işledi. Dahmer'e borderline kişilik bozukluğu, şizotipal kişilik bozukluğu ve psikoz teşhisi konmasına rağmen duruşmasında yasal olarak aklı başında olduğu tespit edildi. Wisconsin'da işlediği 17 cinayetin 16'sından hüküm giydi ve 17 Şubat 1992'de 16 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Dahmer tutuklanmasından 3 yıl sonra 28 Kasım 1994'te tutuklu olduğu tutuk evinde başka bir mahkum olan Christopher Scarver tarafından kafasına aldığı ağır bir darbe sonucu öldürüldü. 21 Mayıs 1960 tarihinde ABD'nin Milwaukee şehrinde Herbert Dahmer'in oğlu olarak dünyaya geldi. Bundan 7 yıl sonra kardeşi David doğdu. Joyce Dahmer'in bu ilk oğluna olan hamileliğin zor bir süreç olduğu bilinmektedir. Dahmer 8 yaşına bastığında aile Ohio'ya taşındı. Dahmer'in ilk çocukluk dönemi davranışları normal olsa da belli bir süre sonra özellikle 10-15 yaş arasındaki dönemden başlayarak çekingen ve iletişimsiz bir kişiliğe büründü. Bunun yanında hiçbir hobiye veya sosyal aktiviteye yönelmediği bilinmektedir. Bu süreçte sıkça yalnız başına bisikletiyle evin çevresinde dolaşan Dahmer, bulduğu ölü hayvanları eve getirerek veya yakınlardaki ormanlara götürerek kesmekte, sonra da incelemekteydi. Bir keresinde ölü bir köpeğin kafasını bir kazığa çakıp bahçeye dikmişti. Dahmer, liseden mezun olduğu sıralarda alkol almaya başladı ve kısa bir süre sonra da alkolik durumuna gelmişti. 1977'de Lionel ve Joyce Dahmer boşandı. Jeffrey ise Ohio State Üniversitesi'ne girdi. Ancak bir dönem boyunca çoğu derslerine katılmadığı için buradan atıldı. Bu yıllarda sıklıkla alkol almaktaydı. Dahmer'in babası bu olaydan sonra oğlunun orduya katılmasını istedi. Dahmer başta iyi gitse de alkolizm yüzünden 2 yıl sonra 1981'de buradan da atıldı. Ordudan atılan herkese olduğu gibi Dahmer de ordu tarafından herhangi bir yere gitmesi için bir bilet verildi. Dahmer daha sonraki ifadelerinde babasıyla yüzleşmek yerine Miami Beach'teki Florida'ya gitmeyi tercih ettiğini, burayı seçmesinin sebebinin de soğuktan sıkılmış olması olduğunu beyan etmişti. Buradaki zamanın çoğunu bir hastanede çalışarak geçiren Dahmer yine alkol yüzünden buradan da atıldı.
Eve döndükten sonra aşırı miktarlarda içmeye devam eden Dahmer, 1984'te alkollü araç kullanmaktan dolayı tutuklandı. 1982'de ninesiyle West Allis'e gitti ve 6 yıl burada yaşadı. Bu sıralarda davranışları iyice garipleşen Dahmer, bir keresinde gardırobuna mağazadan çalınıp süslenmiş bir erkek cansız manken koydu. Bir başka zamansa ninesi onun yatağında altında bir Magnum 357'ye rastladı. Yine bodrumdan gelen kötü kokular sonrasında Dahmer babasına ölü bir sincabı kimyasallarla parçaladığını ifade etti. 1982 ve 1986'da iki kez edepsiz teşhir yüzünden tutuklandı. İkinci tutuklanışının sebebi ise iki erkek çocuğunun önünde mastürbasyon yapmış olmasıydı. 1988 yazında Dahmer'in ninesi, torununun tuhaf davranışları, eve geç gelişleri, bodrumda bıraktığı kokuları sebebiyle ondan evi terk etmesini rica etti. Böylece Dahmer, Milwaukee'nin batı yakasında bir ev bularak Ambrosia çikolata fabrikasında çalışmaya başladı. 26 Eylül 1988'de taşınmasının ilk gününde Somsake adlı 13 yaşındaki çocuğu uyuşturması ve taciz etmesi nedeniyle tutuklandı. Ardından da 5 yıllığına tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı ve 1 yıllığına mahkum çalışma izni aldı. Dahmer, 2 ay erkenden şartlı tahliye aldı ve yeni apartmanına taşındı. Hemen sonra 1991'deki yakalanışına kadar cinayetlerine ve tecavüzlerine son hız devam etti. Dahmer ilk cinayetini 1978 yazında işledi. Babasıyla yaşamaya devam ettiği süre içinde evde kimse yokken Stephen Hicks adlı bir otostopçuyu alıp babasının evine götürerek birlikte bira içmeyi ve seks yapmayı önerdi. Ancak Hicks gitmek isteyince Dahmer onun kafasına 5 kiloluk dumbbell ile vurarak öldürdü. Dahmer cesedi arka bahçeye gömdü. Dahmer'in bundan sonraki kurbanı Stephen Tuomi'nin cinayeti bu olaydan 9 yıl sonra işlendi. Tuomi cinayetinden sonra Dahmer aralıklarla öldürmeye devam etti. İki erkeği 1988'de, birini de 1989'da öldürdü. Bu süreçteki cinayetlerin kurbanları genel olarak gay barlardan seçilmiş erkeklerden oluşmaktadır. Dahmer bu kişilerle seks yaptıktan sonra onları öldürüyordu. Hatta 1989'da öldürdüğü Anthony Sears'ın kafatasını yakalanıncaya kadar saklamıştı. Mayıs 1990'da anneannesini terk ettikten sonra taşındığı ev Dahmer'in cinayet üssü olmasıyla ünlendi. 213. Daire, 924 Kuzey ve 25. Sokak, Milwaukee'de 1990 boyunca 4, 1991 boyunca 8 cinayet işledi. 27 Mayıs 1991'in sabah saatlerinde 14 yaşındaki küçük çocuğu, daha önce istismar ettiği çocuğun küçük kardeşi sokakta çıplak, ağır uyuşturucu etkisi altında ve rektumu kanamış bir halde bulundu. İki genç kadın 911 aramıştı. Dahmer aşağı koşarak kurbanını zorla almaya çalışsa da kadınlar ona engel olmuştu.
Dahmer polislere 19 yaşındaki erkek arkadaşı olduğunu ve içki içerken tartıştıklarını ifade etmişti. 911 arayan kadınların tüm karşı çıkışlarına rağmen polis çocuğu Dahmer'e geri verdi. Polisler daha sonraları apartmana geri girdiklerinde içeriden kötü kokular geldiğini fakat bunu soruşturmadıklarını ifade etti. Buradaki koku Dahmer'in önceki kurbanı Tony Hughes'un yatak odasında çürüyen cesediydi. Bu iki polis küçük çocuğun yaşı hakkında hiçbir soruşturma yapmadığı gibi Dahmer'in de kimliğine bakmayarak onun aslında tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılan çocuk tacizcisi olduğunu ortaya çıkmasını engellemişti. O gece Dahmer küçük çocuğu öldürerek parçaladı ve kafatasını anı olarak sakladı. 1991 yazında Dahmer ortalama her hafta birini öldürüyordu. 30 Haziran'da Matt Turner'ı, 5 Temmuz'da Jeremy Weinberger'ı, 12 Temmuz'da Oliver Lacey'i, son olarak 19 Temmuz'da Joseph Bradehoft'u öldürdü. Dahmer cesetlerden birer zombi yapabileceğini fikrindeydi. Bunu da onların kafatasını büyük bir şırıngayla delip içine hidroklorik asit veya kaynar su enjekte ederek yapmaya çalışıyordu. Oxford apartmanındaki diğer sakinler 213. daireden gelen kötü kokuları, elektrikli testere gürültülerini ve sıkça zemine düşen ağır eşya seslerini öne sürerek şikayette bulundular. 22 Temmuz 1991'de Dahmer, Tracy Edwards'ı evine davet etti. Edwards'a göre Dahmer ona saldırarak kollarına kelepçe takmaya çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Eline aldığı kasap bıçağıyla Dahmer, Edwards'ı yatak odasına gönderdi. Burada Edwards, mavi bir fıçıdan gelen kötü kokulara, duvara asılmış ezilmiş ceset parçalarına şahit oldu. Edwards birden Dahmer'in yüzüne ve karnına yumruk attı. Sonra da kapıya koşup kaçtı. Sokakta bir bileğinde kelepçeyle koşarken Edwards, iki polis memuru Robert Ross ve Rolf Müller tarafından sürülen bir arabaya ulaştı ve onları Dahmer'in evine götürdü. Burada Dahmer polislere arkadaşça davrandı. Daha sonra polisler yatak odasını kontrol ettiklerinde tutukladılar.
Gördükleri manzara sonrasında Dahmer'i
Bir memur Dahmer'i tutarken diğer memur buzdolabını açtı ve bir insan kafatasıyla karşılaştı. Daha sonraki araştırmalarda evde 3 tane daha kafatası, ceset ve insan kalıntısı fotoğrafları, parçalanmış el ve penisler, buzdolabındaki insan cesetleri bulundu. Dahmer'in tutuklanışı ve evi kısa zamanda büyük bir kötü şöhret kazandı. Asit dolu fıçılarda saklanan insan etleri, kafatasları bulundu. Soruşturmalar sonrasında Dahmer'in nekrofili ve yamyamlık gibi etkinlikleri de gerçekleştirmiş olduğu görüldü. Toplamda evden 7 kafatası çıktı. Buzlukta da bir insan kalbi bulunmuştu.
Jeffrey Dahmer 17 cinayetten yargılansa da sonradan bu sayı 15'e düşürüldü. Mahkeme 30 Ocak 1992'de başlamıştı. Kanıtlar sürekli olarak Dahmer'e karşı gelişmeye başladıkça Dahmer akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia etmeye ve bu yönde yargılanma talep etmeye başladı. 2 hafta süren mahkemenin ardından jüri Dahmer'i 15 kişinin katili olarak akıl hastası ve suçlu sıfatıyla 957 yıl hapse mahkum etti. Bu kararı duyan Dahmer idam edilmek istediğini belirterek pişmanlığını dile getirdi. Aynı yılın Mayıs ayında Ohio'ya nakledilen Dahmer, burada ilk kurbanı Stephen Hicks için de ayrıca yargılandı.